Oyuncu Bölgesi herkese merhaba arkadaşlar. Ben Murat. Bugün sizlerle birlikte yeni çıkan Mortal Kombat X'i oynayacağız. Gördüğüm kadarıyla ekran grafikleri mükemmel. Oynanabilirliği de çok güzel. Zaten biraz sonra göreceksiniz. Mükemmel o dövüş hareketlerimi. Biraz sonra Erdal'ı mahvedeceğim yani bu oyunda. Bugün Mortal Kombat X'i Erdal'la beraber oynayacağız. Erdal biliyorsunuz bir önceki Mortal Kombat oyunda da beraberdik. Sizlere bu videoları hazırlamamıza yardımcı olan bir arkadaşım. Bugün beraber Erdal'la ve ben biraz kafa göz dağıtacağız. Bakalım kim kimin kafasındaki gözü dağıtacak göreceğiz. Şimdi arkadaşlar burada çok fazla bölüm var. Online dahi oynayabiliyorsunuz ve story modu var. Biz tabii ki burada sizlere 2-2 maç yapacağız. Bakalım grafiği nasıl, oynanabilirliği nasıl hepsini göreceğiz. Şimdi oyun zamanı. Hadi başlayalım. Karakter seçiyoruz.
Sub-Zero iyiydi ya. Onu alayım ben.
Ben Scorpion.
Sub-Zero.
Abi çok iyi ya. Bak gerçekten grafik olarak mükemmel bir değişiklik var hakikaten. Ondan sonra efektler çok güzel. Ana menüsü çok güzel. Ben beğendim. Zaten oynanabilirliğini gerçekten göreceksiniz. Eğer ki bir gamepad'le oynuyorsanız, klavye yerine bir gamepad'le oynuyorsanız darbe aldıkça <laughs> gamepad titreyecek ve siz daha böyle oyun içinde hissedeceksiniz kendinizi. O yüzden gamepad'le oynamanızı tavsiye ederim. Hadi bakalım. Ben Scorpion aldım.
O oyuncuların özellikleri de çok değişmiş.
Sub-Zero'yu aldı.
Bayağı değişmiş yani.
Değil mi? Eklenmiş abi. Bayağı eklenmiş ya.
Evet.
Ben yani çünkü bir öncekini gördüğün zaman hakikaten bu oyun gördün mü atar yaptım. <laughs> Erdal ama atar yaptı az önce. Seç şey.
Altta yaptığı hareketler yazıyor herhalde. Değil mi? Oyuncusu.
Sağ tarafta aynen.
Evet.
Bak zaten mesela buz şey yapıyor sağ tarafta. Ben bastım. Bakayım ben de bak mesela bende alev var. İşte alev uçma falan filan var. Bıçak kullanabiliyorum mesela ben. Benimkini de görüyorsunuz.
Evet.
Hadi başlayalım. Yeter artık. Şimdi ateş ve buzun dansı başlıyor. Oyun zamanı. Evet arkadaşlar, ateş ve buzun dansı başlıyor.
Ama
Bakalım. Oo.
yani ben biraz dezavantajlı oldum ama.
<laughs> Bu arada burası alev diye seçtim ki arkadaşlar.
Ben
Bak büyük ihtimalle şunları kullanabiliyoruz. Bak bir dakika. Bak gördünüz mü? Yakınlaşınca beyaz bir şey alıyor. Belirtiyor kendini. Ve başla. Oh my god. Hayır. Bak bu beni abi lan vur şunu.
hadi ben buz olayıymış ya. Zero o.
Abi gördün mü işte bak. Ben aynen yerde aldım.
Yerden mi aldı onu?
Oo. Hadi. Ateşin dansı.
Oo,
Affetmedi.
Ya şu buz atmayı biraz şansa yaptım az önce ama.
<laughs> Aa, hayır, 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 hayır.
<laughs> Tamam yine şansa yaptım. Oha.
Oh my god. Aa. Abi yine mi ya?
Lan git lan. Hadi be. Ters defa.
<laughs> Aa, my gosh. Ya.
Çok iyi ya zıplayan adam.
İlk maçı kaybettim arkadaşlar. Normalde Mortal Kombat 1'de kazanmıştım.
Ama yerdeki şeyi nasıl attı ben hala çözemiyorum. Yani hangisi o?
<laughs>
<laughs>
Kafam acıdı, dur. Kafam acıdı. Wow. Bunu sen istedin.
Oo işte bu kötü böyle yerden kalk.
Ha? Bunu sen istedin. Ha? Bunu sen istedin dostum. Ya vur işte.
Ya hep böyle.
Uf.
İşte böyle yerden.
Vuramadım. Çık kalk.
Oo.
Kalk. Kalk. Kalk lan.
Tam buz atıyordum.
Vur. Bitir. Abi.
Ya vur oğlum işte şunu. Lan vur lan. Ya <laughs> Allah belanı vermesin.
Yani illa kafanı tekme mi atayım başkan? Aa, öldüm.
Oğlum niye bitmedi hala bu? Sabahtan beri. Bak şimdi bir şey.
<laughs> Oo, hadi. Beni bitirdi.
Ya Scorpion.
Arkadaşlar gerçekten söylüyorum, oyun mükemmel. Yani biz biraz ne derler, bala oynuyoruz şu anda.
<laughs>
<laughs> Ama tuşlu yerini kavradığınız zaman gerçekten mükemmel ve hissedebiliyorsunuz abi. Şey çok iyi. Neden? Yeni grafik, işte motor kullanmışlar. Yeni tasarımlar var oyunda ve gerçekten çok üst seviye olmuş hakikaten ya.
Grafikler mükemmel ya.
Ben bu kadar beklemiyordum.
Hadi başka adamlar alalım bakalım.
Alalım bakalım. Bir dakika. Sen de aşağı in, quit maç şey yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi bir maç daha yapalım. 3 maç üzerinde ilk maçı yok Erdal kazandı.
Hangisini alsak ya?
Şimdi. Aa, bu zaman ben
Çocuk
Erron Black aldım.
iyi bir benziyor ya.
Aa, bunun gözüküyor arkadaşlar. O yüzden fazla kafasına vurmayacağım.
Gözü kapalı ama.
Sıkıntı yok.
Gözü kapalı bak, ben gözüm kapalı yeneceğim seni şimdi. Biliyorsun.
Ya bırak dostum. Hemen yer seçelim. Şurayı seçsene şurayı. Ben seçebiliyorum zaten. Ben seçiyorum zaten. Ve başlıyoruz arkadaşlar. Mutlaka bak. Gerçekten mutlaka oynayın bu oyunu abi ya.
Friendless Wanderer.
Başka ben gözüm kapalı yeneceğim seni biliyorsun yani.
Ya ben de biraz kovboyluk var dostum.
Gözüm kapalı.
Which century are you from?
Anam. Round one.
Oğlum niye gözü kapalı bu ya?
<laughs> <laughs> Oha.
Şaka maka. Ha o ne lan?
Dostum. O silah gördün mü abi? Oh. Tamam.
Ona bir cacık yok mu? Aa, derken.
Oha. Abi sen zaten bir şey yok deyince bir şey oluyor bana.
<laughs> Bak. İşte sorun şanslı yaptığımız için az önce nasıl yaptığımı çözemedim. Bak oğlum vur lan.
Oh. O atladı mı? Kafasını tutup çekiyor ya.
Abi hiç vuramamışım. Baksana şuraya ya.
Dostum, dostum. Ben buyum işte. Ben buyum işte. Şarjörümü yenilerim. Çakarım ha. Ah. Oh my god. <laughs>
<laughs>
Abi kafama kafama vurdu ya lan.
Adam fena vurdu. Odunu nereden aldı ya?
Şurada yerde seçebiliyorsun. Oo, işte bu. Bu arada bomba atmam havada kaldı.
Ne yapıyorsun? Allah.
Sık, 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 sık.
Oo silah yok, silah yok, silah yok.
Keş.
Aa, o silah olur mu ya?
Buna bir Thug Life yakışır dostum. Buna bir yakışır. Buna bir tane yapmak gerekiyor. <laughs>
Oğlum niye boş boş uçuyorsun ya?
Oh. Oh. <laughs> Ya şu garibanları. Aha.
Bak o kadar kılıç çektim.
1-1. 1-1.
Zaten gözünün kapalı olmasını anlamalıydım.
<laughs> Adam göze kapalı oyun oynuyor ya.
Gözü kapalı.
Böyle bir şey var mı arkadaşım ya? Görüyor mu derisi? Şey derisine benziyor. Ya da ya onlar bir şey ter, ıslaklık, tamam mı? <laughs> Onu yapmaya çalışmışlar. Ya da <laughs> şey cildi ne derler?
Şeye benzemiyor.
Bu hayvan var ya.
Anladım.
Yani kertenkele gibi böyle kabuk şeyi var gibi oluyor arkadaşlar. Dur. Üçüncü arkadaşlar şimdi 1-1 oldu. 3'te maç bitiyor. Hemen two player. Abi bu sefer kimi alalım? Farklı alıyoruz. Aynı kişi almıyoruz. Ben aldım.
Sen de böyle mistik adamlar alıyorsun.
Mistik bir adam aldım. Mistik. Abi ben bu adamı çok iyi hatırlıyorum ya.
Aa.
Bunun var ya şapkası beni bitiriyordu ya.
Şapka yatıyor herhalde.
Şey keskin zaten. Bas.
Oo, bu adam fena başkan.
Gördün mü?
Ne seçelim? Dur, dur. Dur. Tamam. Yine Alevi'ye seç başka. Random dedik. Alevi'ye seç.
Neyse orası bana şanslı geliyor.
Ya neyse ya zaten böyle işte. Biz de şanslar falan oynuyoruz arkadaşlar. Mistik geldi.
Başkan bizim büyüyle büyüyle işimiz yok.
Uf. Benim adam havalı düşüyor vardı ha. Ayaklarını yerden kesiyor başka. Ya oha. Oha. Oğlum bir şey yap lan. Uf.
Oğlum onun şapkasından başka bir cacı yok.
Benim hiçbir şey yok ki abi ya. Ben daha mistikli bir şey göremedim oyunda yani.
Hayvan şapkadan bir şey yapacak sandım. <laughs>
<laughs> Şapkadan tavşan çıkaracak arkadaşlar.
Bir şey yapmadı.
Şapkadan anca tavşan çıkartsın Erdal.
Ha, oğlum ne yapayım lan, bir savunma bir şey yap.
Erdal Balcı şapkadan tavşan çıkaracağım dedi. Ama galiba ben şapkadan Erdal çıkartacağım. <laughs>
Arkadaş.
Dostum.
Hayır şapkayı çıkartıyor. Yani bir cacık yok.
Tavşan çıktı. Tavşan çıktı şapkadan.
Bak. Allah sen şapkana güvenlik aldık seni ya.
<laughs>
<laughs> Allah belanı vermesin.
Uf. Ama abi aslında bak iyi.
Ya ne iyi bir şey gitti.
<laughs> Uf. Uf.
Oğlum şey oğlum hep şapkadan başka bir şey yok.
Uf.
Cacık. Oha. O ne be?
Uf. Abi animasyonlara bak.
Oğlum bittim ben, bittim, öldüm gittim.
Animasyonlara bak.
Ayıp ya vallahi.
Dostum. Ay.
Kaybol ancak kaybol. Başka bir şey yok.
Şapkanı düşürdün. Erdal şapkanı düşürdün.
Hayır, şapkasına güvendik ya.
Dostum. Yine ben kazandım.
Abi zaten o harekette benim yarımdan çoğu gitti zaten.
Abi kafa boynu kırdık. Hepsini kırdım. Adamla kemik kalmadı zaten. Ben de olsam ben de oynamam yani oyunu. Hadi son maç. Eğer alırsam bitiriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten oyun mükemmel ya. Bunu gerçekten oynayın ya.
Ah benim Sub-Zero nerede ya?
Israrla. <laughs> Israrla.
Sub-Zero olacaktı. Neyse.
Alabilirsiniz. Bak yenemiyorsan alabilirsin. Sıkıntı yok Erdal. Bak herkes şahit şu anda. Alabilirsin bence. Sıkıntı yok yani.
Bunu aldım. Bu da fena bir şeye benziyor.
Aa, bu yaratık hatırlamıyor musun bu ya? Ama bu güçlü bir şeye benziyor ha. Dur bakayım.
Bu oyunda böyle yaratık alacaksın ya. O onu al.
Almayayım tamam hadi bunu alayım.
<laughs> Al.
Yok, yok, yok almayacağım ya almayacağım.
Şaka yaptım lan. Bunu al bunu.
Ben o zaman bunu alayım arkadaşlar.
<laughs> Benimki değil mi az önceki?
Hadi. Ya alır mıyım onu ya? Şapkadan tavşan çıkartamadı. Tavşan çıkartabilseydi alırdım belki.
Abi adamın şapkası cacığı yok ya.
Dur. Bu sefer burada oynayalım arkadaşlar. Arkadaşlar 3. round alırsam kazanıyorum. Alamazsam bir maç daha yapacağız. Atıldığı zaman hakikaten fark var arasında abi.
Çok fark var. Zaten 30 GB, 30 GB mı?
Süper.
32 GB.
32 GB arkadaşlar. Oyun bayağı bir GB yani.
Hadi aslanım benim.
Kertenkele görüyorsun. Kertenkele işte böyle gizleniyor. Çakallıklar bak. Dile bak.
Döveceğiz sana.
Dile bak. Dile. Dile.
O dille ben seni döverim.
Papuç gibi dil ya. Abi, papuç gibi dili var ya. Aa, aa. Pis seni ya. Ay, ay mikrop kapattı. Grip olacağım ya. Ya ver elektriği.
Ne yapıyorsun be?
Vallahi elektriği ne var ya. Şartelini bozarım başka. Vur, vur, vur. Oh my god. Ah, ah hayır. Abi ya şey, oha ben öldüm lan. Abi öldüm. Of. Abi ya. Ya abi ben bunu nasıl kaçacağım bundan ben? Lan nereden? Lan gittin böceği seçtin. Böcekle beni bir tutuyorsun ya. Böcekle beni bir tutuyorsun ya.
Ya başkan öyle. Kertenkele deyip geçmeyeceksin.
Bir dakika dur.
Madde mi dolaşıyor?
Ya onu dur çakayım bir tane kafasına.
Ne yapıyorsun lan?
Bu ne lan?
Anca boş boş uç.
Bitireceğim Erdal Başkan. Mal oldum. <laughs> Abi bu ne ya?
Adam fena ya. Dostum benim ya. Ha. Aa.
Oo.
Ah. Devam devam. Aslanım benim, devam devam.
Şu anda moralmen çöktü <laughs> arkadaşlar. Abi iş.
Oha.
Oo.
Uçtum. Oha.
<laughs> Türk Hava Yolları'na hoş geldiniz sayın seyirciler. Şu anda 7000 fitteyiz ve iniş yaptık. Animasyonlar mükemmel. Gerçekten animasyon mükemmel. Ben burada size bir şey anlatırken <laughs> kafama kafama adam vuruyor. Böyle bir şey yok işte. Bu haksızlık işte. Ben size burada oyun hakkında bilgi veriyorum. Adam kafama kafama vuruyor ya.
Lan fenaymış ya. Reptile Fins.
Dile bak. Şimdi kaç kaç oldu?
2-2.
Evet arkadaşlar, alan Mortal Kombat X'teki 2'ye 2 maçı kazanmış olacak. Ne var? Öpücük verin. Ne veririz arkadaş?
Bir şey değil.
Bir şey veririz artık. Evet arkadaşlar, son maçı alan kazanıyor.
Kelebek gibi olan mı?
Ben bunu aldım.
İnsanımsı bir şey al. Hani böyle yaratık alma da bu ne la?
Yaratık almıyorum. İyi sen bilirsin.
Ya sen al al fark etmez. Yani sorun değil.
Ben de bunu alıyorum ya.
Emin misin bak son maç başka.
Aşağı son maçta ben de bunu alıyorum yani.
Al o zaman tamam sıkıntı yok al.
Tamam.
Evet arkadaşlar final maçı başlıyor. Hadi bakalım. Bas başkanım şuna. Nerede yapalım? Şöyle yapalım.
Yani şu kalbine kalbine vurdun mu? Onu.
Şey var ya Iron Man'de. Demir Adam'dakinde o kalbindeki şeye benziyor. Evet arkadaşlar final maçına başlıyoruz. Maçı alan kazanır.
Kardeşim tipinde.
Şu anda Karayip Korsanları'nı oynuyoruz. Şunu demir dövenle bitir işini. Hadi Iron Man'im benim. Hadi Iron Man. Vur. Allah ne verdiyse.
Oğlum biraz kalıbın adamı ol ya. Vur ha. Aferin. Bak.
Buna. Karayip Korsanları. Dın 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 dın
Lan yakala yakala bir şeyler yap.
dın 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 dın
Oğlum ateş mateş atmıyor musun? Hiç mi bir şey yok lan?
<laughs> Kafama odun atıyor lan kafama.
Ha?
Ya vur.
Ateş at, bir şey at.
Ya vur.
Ha? Şöyle yerden yere vur.
Ya vur lan. Vur şunu.
Oha.
Vur şunu artık ya vur. Oha.
Boş boş uç.
Vur. La vur.
Lan bir tane bir şey attık o da boşa gitti.
Ah. <laughs> Vur. Ah.
Bak.
Abi yeneceğim ya. Gitti arkadaşlar maç gitti.
Ay kalıbının adamı değil ya. Bir şey at.
Az geri git. Az geri git ya. Geri git vurmaya git ya geri. Allah Allah sıkıştırdı beni ya. Bak ya. Bak ya.
Başka bu işlerden öyle geri git beri git olmaz.
Bunu sen istedin dostum.
Kavga yapıyoruz burada. Bak elini havaya kaldırıyor. Ne var yani elinde? Oğlum sen hiçbir canın hiçbir şey yok senin lan.
Vur şunu.
Niye boşa boş uçuyorsun ha? Oha ne attın?
O ne lan? Kime attı orada?
<laughs> Adamın beni salladı sana.
Uf. Uf.
Ya oğlum niye boş boş uçuyorsun? Bir şey yap ya. Vur lan bir daha ha.
Vur. Vur. Allah'ın seversen fazla gelsin. Vur. Aa, işte bu. Maç. Arkadaşlar uzatmalara gitti.
Ya bu şöyle bir şeyler atmıyor ya.
Ah. Ah.
Bak kaç anca boş boş kaç. Ya vur lan lan.
Vur.
Kaldı yerde.
Ulan ben de vuramadım. Ah.
Lan kalk. Kalk. Abi elim çok fena ağrıyor. Elim var ya şu anda çok fena ağrıyor. Zor oynuyorum şu anda. Hakikaten zor oynuyorum.
Ha vur lan. Ha vur lan terbiyesiz herif vur lan. Lan oğlum kaldı orada vur. Hadi Allah belanı vermesin. Anca kaç zaten anca kaç. Başka bir şeycik yaptığın yok. Ha vur lan bir şey yap oğlum vur lan bir şey at. Ağzından bir şey at elinden bir şey at. Anca elini uzat. Ağzından.
Abi çok fena terledim şu an. Oh my god.
Hayır orada ben bir şey yapacak sandım sen yaptın.
Oh my god. Ben de zaten kafamı kıracak dedim kafamı vurup. <laughs>
Abi şu kalıba bak.
Abi.
Şu adamın kalıbına bak bir de şuna bak ya Allah'ını seversen.
Ya <laughs> hakikaten ben dedim ki adam çıktı ya. Adama dedim kafama atacak herhalde. Öleceğim ben zaten orada. Baktım ki her gün derbi yerine bıçağımla oluyorum şeylerimi, tıraşımı. Evet arkadaşlar gördünüz. Maçı kazandım. Şaka bir yana. Oyun gerçekten mükemmel. Şu anda elim çok fena ağrıyor. Eğer ki karşılıklı oynarsanız tabii daha bir hırsla oluyor tabii arkadaşlar. Bunun story modu da var. Dediğim gibi hikaye modu da var. Ondan sonra birebir iki kişilik oynayabiliyorsunuz. Online oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdi bizden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Erdal size görüşürüz diyoruz. Görüşürüz. Bay bay. İyi günler. Ben kazandım başka. Hadi bakayım sen şöyle kalk git bakayım. Hadi bakayım. Dur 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 gel gel buraya gel buraya gel buraya başka. Şunu koltuk altına koyup Felix'i. Gel bakayım başka. <laughs> Arkadaşlar bakın koyuyorum ve gidiyor. Hadi bakayım. <laughs> Görüşürüz. Bay bay.